Ailemizden sonra bize en yakın olan insanlar komşularımızdır. Komşuluk ilişkileri toplum içerisinde huzur ve barışı getirir. Saygı ve yardımlaşma değerleri üzerine kurulması gereken komşuluğu bizler VanGölü T V olarak bazı vatandaşlara sorduk.
Ailemizden sonra bize en yakın olan insanlar komşularımızdır. Komşuluk ilişkileri toplum içerisinde huzur ve barışı getirir.
Şimdiki zaman, eski zaman çok fark var yani. Eskiden yani komşular komşular habersiz yemek yemiyordu. Yani şu anda bayram olduktan sonra mesela bayram olduğu zaman hiç kimse kimsenin kapını açmıyor. Hani her gün aynı kapıda gidip geliyoruz. Ee, bir bayram oldu mu herkes kendine kapanıyor. Yani bayram diye bir şey ortada değil. Bayağı şey var yani. Fark var. Yani bu devirde çok şey değişmiş yani.
Peki siz komşularınıza falan gidip geliyor musunuz yani?
Ee, tabii ki gidip geliyoruz. Ben, ben, ben kendi şahsım mesela. Her bayramda komşulara gidip geliyordum. Ee, iki, her, her, yani iki bayram gidip geldim. Ben komşuya hiç benim kapımı açmadım. Ee, sorunca işte müsait olamıyoruz. Bilmem hastaneye gitmişiz falan.
Böyle olunca siz de bir daha git.
Tabii gidemedim. Zaten ben de karar vermiş. Yani, e, ben çok şey oldu yani. Ben zoruma gidiyor. Yani.
O gelmeyince siz de artık gitmemeye karar verdiniz.
Aynen.
Kendi atalarımızdan, büyüklerimizden gördüğümüz günümüz komşuluk ilişkileriyle çok uzaktır. E biz e, küçükken yani komşularımızın hepsini kendi ailemiz, babamız, annemiz gibi görürdük. Şimdikiler hiç kimse görmüyor. E, babamın komşusu beni döverdi. Ondan sonra ben gelip onu babama şikayet ederdim. Onun üzerine babam gelip beni yine döverdi. Ne derdi? Diyordu sen gelip kendi büyüğünü diğer büyüğüne mi şikayet ediyorsun? Ama şimdi bir adam kalkıp kendi tavuğu için kendi komşusunu öldürebiliyor.
Komşuluk ilişkileri günümüzde tamamen bitmiş durumda. Misal kapı kapıya olan komşular biri ölüyor. Hani komşusu öldüğü halde iki ay sonra haberi oluyor veya hiç haberleri olmuyor birbirinden. Diğer komşusu açlıktan, açlıktan ölüyor. Haberi olmuyor yani. Eski bizim kültürümüze göre çok ters bir şey yani bu günümüzde özellikle olan bu durumlar. Hani bize hiç yakışmayan şeyler.
Bizler VanGölü T V olarak günümüz komşuluk ilişkilerini Van'da bazı vatandaşlara sorduk.
Komşuluk momşuluk diye bir şey kalmamış. Akrabalık da kalmamış. Eskide biz köyde oturuyorduk. Komşuluk, komşular akşam akşam bir büyüğün evinde oturuyorlardı, dertleşiyorlardı, hal hatır soruyorlardı. Kimin sıkıntısı varsa beraber gideriyorlardı. Şimdi herkes olmuş hanımın komşusu, bu da bu telefonun komşusu. Eskide bir yerde ev almak istiyorsanız da diyorlardı, bak ev alma komşu al.
Komşuluk çok önemli bir bir kavramdı. Ama şimdi maalesef komşuluk diye bir şey kalmamış.
Yeni apartmana geçtim. Yani yaklaşık bir yıldır apartmanda oturuyorum. Daha önce mahallede oturuyordum. Orada da komşuluk ilişkileri bitmişti. Öyle söyleyeyim. Zaten biraz da ondan dolayı evimi apartmana taşıdım. Apartmanda hiç yok zaten. Böyle diyeyim yani.
Müstakil evde komşuluk ilişkileri yok diye apartmana mı taşındınız?
Hayır, zaten ilişkiler bitmişti diye artık oradan bir beklentim olmadığı için apartmana taşınayım. En azından sadece ailemle güzel bir zaman geçireyim. Komşuluk ilişkileri artık iyiden e, yana değil de kötüden yana değişmiş yani. Kötülük olmuş yani. Komşular artık insanları hani bir iş yapıyorsunuz, komşular nasıl çabalar gösterdiğinize bakmıyorlar da nasıl yaptığınızı size sormadan kendi aralarında konuşuyorlar yani. Artık komşuluk bağları kötüye doğru ilerliyor, iyiye doğru değil.